100 watt değerinde bir ampul 1 saat açık bırakıldığında kullanılan elektrik miktarı aşağıdaki gibi hesaplanıyor. Saat cinsinden 100 ile çarpıp, yani ampulün watt gücüyle çarpıp 1000'e bölünce kilowatt olarak buluyoruz. Bu iş yerinde 40 tane var. 100 wattlık çarpı 100 watt. 30 gün boyunca açık kalmış ve sürekli. Şimdi 30 günü saate çevirmem lazım. O yüzden burayı da 24 ile çarpıyorum. Ve bu sonucu 1000'e bölüyoruz. Bu durumda kaç kilowatt kullandığı bulmuş oluruz. Burada 1, 2, 3, 0, 3 tane 0 götürelim. 1, 2, 3, 0'ı götürdük. 4 çarpı 3, 12, 12 çarpı 24, 288, bir de sıfırımız var. 2880 kilowatt olacak. Bilimsel gösterime çevirmek için virgülü 2 ile 8 arasına getirmem lazım. Yani 3 birim sola kaydırıyorum. O zaman 2,88 çarpı 10 üzeri 3 değerine ulaşmış oluruz. Doğru cevabımız B şıkkı olur.